Rüzgar benimle konuşur musun artık? Sana diyorum benimle konuşur musun? Ne yaptım ben sana ya? Ne yaptım ha? Yanında olmaya çalışıyorum. Yaralarını sarmaya çalışıyorum. Ama sen beni her seferinde görmezden geliyorsun. Yeter. Acını anlıyorum. Öfkeni anlıyorum. Ama yeter.
Ne anlıyorsun? Neyi anlıyorsun? Annesini babası ölen benim ben! Bir doz düğüne gitmeseydik bunların hiçbiri yaşanmayacaktı. Biz kaçtık, onlar bizim peşimizden geldiler ve bizim yüzümüzden öldüler. Anlıyor musun?
Nasıl?
Kaçmasaydık, babamı dinleseydik bunların hiçbiri olmayacaktı. Benim belamı versin ya. Nereden düştüm senin peşine?
Sen beni mi suçluyorsun? Gerçekten mi ya? Benim yüzümden mi öldüklerini düşünüyorsun? O yüzden mi günlerdir suratıma bakmadın?
Yalnız bırakır mısın?
Sen daha dur. Yakında benim neler hissettiğimi sen de anlayacaksın. Herkesin yabancı olduğu bu koca konakta kocanın bile suratına bakmaması ne demek anlayacaksın.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.